Ben Güliz Ayla, şarkıcıyım. seksen sekizliyim ve iki binden beri diyabetliyim. Benim diyabet tanım birazcık sevimsiz çünkü çok su içiyordum, işte çok yemek yiyordum ama çok zayıflıyordum falan gibi. Hani bir, pek çok belirtisini gösteriyordu. Başka sorunlar olduğu için ailede hani biraz böyle ona baktırmak için geç kaldık ve ben maalesef komaya girdim. Yani e, tanım aslında böyle e, ortaya çıktı. Ama yani şükürler olsun ki bu arada o günden beri, yani ilk hani tanımla birlikte hastaneye yatmamdan beri hiç öyle kötü bir şey de yaşamadım. Hani bunun için çok mutluyum gerçekten. Dexcom, ya Dexcom'u zaten görüyordum çünkü çok fazla sensör seçeneği yok ya da benim bildiğim yok en azından. Hatta ben başka bir marka kullanıyordum. Dexcom'u da görüyordum sürekli. Ee, Mete Bey sayesinde tanıştım aslında, hani böyle officially o beni e, tanıştırdı. Ama dediğim gibi hani ürün olarak zaten bilinir de bir ürün. Hani benim çevrede çok gördüğüm, İşte sosyal medyada da, özellikle sosyal medyada görüyordum tabii. Dexcom'un en sevdiğim özelliği, ben böyle teknolojiye çok düşkün biriyim. Hani bir yerde bir teknoloji varsa böyle onun bütün asetlerini kullanmayı çok seviyorum. Zaten teknoloji olarak daha ileride bir ürün gibi çok fazla özelliği var. Böyle ayarlarda kurcalanabilecek çok fazla şey var ve e, en çok da akıllı saat kullanıyorum ve akıllı saatimde böyle yedi yirmi dört online aynı zamanlı hani kan şekerimi görüyorum. Bu çok önemli bence. Araba kullanırken falan özellikle çok rahat ediyorum. Şey çok güzel işte, Hey Siri şekerim kaç falan. Bunları kullanmayı çok seviyorum. O yüzden bu teknolojisi diyebilirim. Hani mesela akıllı saatle uyumlu olması benim çok işime yaradı. Yani yaratmadı bence. Böyle müzik kariyerimin ilk yıllarında bu kadar diyabetli olduğumu falan hani çok bilen insan yoktu. Hani tabii ki de gizlemiyordum ama hani bu kadar diyabetle mesela bu son yıllarda nedense diyabetim konuşuluyor. Mesela röportajlarımda soruyorlar, işte müzik için gittiğim programlarda vesaire, radyolarda, işte sensörlerin S G K kapsamına alınması gibi konularda böyle güzel bir farkındalık da hani yarattık. İşte radyocu dostlarım da sayesinde. Çok fazla böyle bu konuşulmuyordu. Son birkaç yıldır hani diyabetle ilgili içerikler üretmeyi de çok seviyorum. Yani kariyerime olumlu ya da olumsuz bir şey yok sanırım. Yani hani ben böyle bir farkını görmedim. Hani bu benim yaşamım. Hani diyabetle bir işte kariyer sürdürmeye çalışıyorum. Zorlukları var ama hani direkt kariyerime etkisi bence yok yani, henüz bunu yaşamadım. Şöyle şeyler oluyor. Bunlar çok gerçekten herkesin anlayabileceği şeyler değil bence yaşamadan. Mesela işte bir anne bana benim çocuğum da diyabetli ve hani sizin gibi birinin diyabetli olması hem onu çok mutlu etti, hem böyle yalnız değilim anne, işte bak Güliz abla da işte o ünlü biri işte sahneye çıkıyor ama diyabetli falan gibi hani böyle söylemlerine ben aşırı romantik düşüyorum. Hani dediğim gibi yani direkt sanat hayatımı hayır etkilemiyor ama hani bu, bu duygular mesela farklı şeyler uyandırıyor. Yani ben İşte hep şey derim bizim mesleklerle ilgili olarak, hani çok güzel şarkıcılık, söz yazarlığı, bestecilik falan ama derim ki hep ya günün sonunda dünyayı kurtarmıyorum işte, ben bir cerrah değilim, doktor değilim vesaire. Hani böyle kendi duygularımı kaleme alıp onları, onları insanlarla paylaşıyorum. Ama böyle bir şey gelince yani bir çocuğun benim diyabetli olmamdan mutlu olması, kendini bu, bu duyguyla birlikte yalnız hissetmemesi şey oluyor. Bir dakika ya ben hani aa, işe yarıyorum ya iyi bir şey yapıyorum hani gibi bir etkisi oluyor bende. Yani o da tabii ki de genel olarak hani sanat hayatımı etkiliyordur o duygular. Başka bir yere götürüyordur beni dolaylı yoldan. Evet. Evet, güzel bir soru. Ee, zorlanıyor. Yani biraz zor. Çünkü işte bizim konser saatlerini sen kendine göre tabii flexible değil yani. Bir sahne saati bellidir, bitiş saati bellidir ki uzar genelde her zaman. İşte uçağa bineceksin, belirli bir saatte orada olman lazım falan. Saatler konusunda biraz e, şaşıyorum tabii ki de ama mesela sensörlerin gerçekten çok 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 büyük bir yardımı var. Çünkü işte parmakla kan şekeri ölçmek bir süreç, işte ellerini yıkıyorsun vesaire, hani bir sürü şey var. E, sensörler sayesinde aslında çok kolay. Hani dediğim gibi işte yemek saatleri kayıyor ya da her zaman istediğim yiyecekleri e, bulamıyorum. O yüzden hani diyetimi de bozmak zorunda kalıyorum. Ama işte bir karbonhidrat sayımı, işte insülin miktarlarıyla oynama falan filan idare etmeye çalışıyorum. Süper zorlanmıyorum ama hani evde otururken çok daha kolay tabii ki de bütün bunları yapmak ama biz genelde yollarda, sahnede olduğumuz için mesela işte giydiğim kıyafetlerle alakalı hani bazen acil insülin ihtiyacım olursa ama işte vücudumun her yeri kapalı olan bir kıyafetle giyebiliyorum falan. Böyle minik challenge'ları var ama halledilmeyecek şeyler değil. Ya bir farkın var, çok böyle diyabete uyarlandı, çok da tatlı oldu. Hani işte diyabet farkındalık günü için ben hatta takipçilerimden istedim. Onlar böyle işte söz yazdılar, bir farkın var. Hani onlardan da böyle derleme toplama bir şey yaptık. E, o böyle farkındalık günü için içimden gelen bir şeydi. Hani tekrar bir şey yapar mıyım? Neden olmasın bu arada? Tabii ki de yapabilirim ama hani şu an başka büyüklere yönelik şarkılar üretiyorum şu an hani. E, ama tabii ki de ileride yaparım tekrar.
Bu sabah uyandım bir hippoyla, en yakınlarımdır. Sensör, pompa, diyabet kan kandır. Hiç savaşma, sana güzel bir H bir A C diliyorum. Parmak uçlarından öpüyorum. Bir farkın var, diğerlerinden fazlasıyla tatlısın. Tüm şekerlerden bir farkın var. Diğerlerinden kim derdi korkmayacaksın iğnelerden. Bir farkın var, diğerlerinden fazlasıyla tatlısın. Tüm şekerlerden bir farkın var. Diğerlerinden kim Korkmayacaksın iğnelerden.
Herkese güzel, sağlıklı günler diliyorum. Özellikle diyabetli kardeşlerime, işte büyüklere, abilere, ablalara. E, hayat çok zor bizim için ama aslında çok da kolay. Umarım güzel bir diyabet yönetiminiz vardır. E, beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim ve e, medsalus Sağlık Hizmetlerine de beni Dexcom'la tanıştırdığı için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.